Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bunu modelleyeceğiz. Gördüğünüz gibi çok pürüzsüz bir yapısı var. Böyle. Ayrıca ben bunu teker teker uğraşarak yapmadım. Kısa yolunda sizinle beraber aynı bir bardakta yaptığımız gibi göstereceğim. Bakın şu pürüzsüzlüğe. Şu iyiliğe gördüğünüz gibi. O zaman başlayalım hemen. Şimdi önünüzde gördüğünüz gibi böyle bir alan var. Bu alana e, ilk önce şöyle bir resim ekliyoruz. Ya da kendimiz yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. E, şimdi ben resim ekleyeceğim. Hı. Bu pardon bu değil. Ya da kendimiz yapalım. Şöyle arkadaşlar Shift A'ya basalım. Pardon pardon. Şimdi Shift A'ya basalım. En üstte gelelim. Buraya basalım. Buraya Circle R X doksan doğrulayın. Sonra S ile bunu şu kadar belki ya da şu kadar büyütelim. Tab'a basalım. Bunun yarısını alalım. X'e basalım. Silelim. Sonra şurasına arkadaşlar seçelim. E ve bunu uzatalım. G ile şunu şuraya alalım. E ile bunu böyle yapalım. Sonra gene böyle. Sonra gene böyle yapalım. Ya da bu olmadı. Şöyle yapalım. E ile bunu böyle yapalım. Sonra E ile bunu böyle üstte biraz. E ile bunu gene böyle. G ya da şöyle alalım. Ee, olmadı bakın fark ettiyseniz ben bunu en geriye alayım bir. E ile şunu şöyle yapalım. Sonra E ile böyle. Sonra böyle. Sonra böyle. Sonra da işte bir ya da şunu arkadaşlar biraz daha yükseğe çekelim. Sonra böyle yapalım. Sonra da bakın sanki şunun biraz da şurada olması gibi geliyor bana. Bakayım.
Ama biz isterseniz gene en baştan yapalım. Ben bir yerde yanlışlıkla yaptım sanki. Böyle basalım. Hemen Shift A, Circle, R, X, doksan, S ile büyüt. Tab'a bas. Arkadaşlar büyüklüğünün bir önemi yok. Sonra küçülteceğiz biraz zaten. Yani küçültebiliriz de. Ve ile şunu şöyle yapalım. Sonra böyle yapalım. Sonra bunu böyle yapıp bunu böyle yapalım. Ee, şimdi ise az şunu şöyle çekelim. Şunu böyle yapalım. Sonra şunu E'den böyle yapalım. Tab'a basalım. Sonra değiştirecekler kısmından ee, buna basalım. Buradan seçelim. Seçelim. Burada gördüğünüz gibi böyle oldu. Bunu nasıl düzeltiriz? Gene bire basalım. Siz böyle baksanız da olur. Ben bire basarak yapıyorum. Y, X'e basalım. X'te oluyor mu? Hayır. Y'ye basalım. Y'de çok güzel oluyor. Ama o pürüzsüzlere fark ettiyseniz kavuşamadı. Şimdi böyle yapsak aynı halinde sanki kalıyor. Bunu zaten geri alalım biraz. Sonra bunu C T R L A ile bunu buradan yok edelim. C T R L A. Sonra arkadaşlar ee, buraya Subdivision Surface getirelim. Bu level'i iki yapalım. Hı. Fark ettiniz mi o yumuşaklığın gelişini? Bakın bir, iki. Dikkatli baktıysanız öyle ama simple asla almayın. Gördüğünüz gibi berbat oluyor. Bakın böyle bir şey oluyor. İki alalım. Katman kulaklığın. Yaptık. Bunu C T R L A yapalım. Sonra ise şunu e, Solidify alalım. Biraz daha katı görünsün yapımız. O yüzden yine C T R L A'ya basalım. Ve bunu da yok ettiğimize göre bu pürüzsüzlüğe de kavuştu. Şimdi ise tab'a bastığımız zaman ben niye C T R L A yaptım? Atıyorum ben C T R L A yapmasaydım ne olurdu biliyor musunuz? Bakın sadece şuralar gibi bir kısım olurdu. Hatta direkt durun.
Şöyle bir kısım olurdu. O yüzden ben ise öyle bir şey yaptım. Ve yapımız oluştu. Biz şimdi tek bununla kalmayacağız arkadaşlar. İlk önce tab'a basalım. Sonra ilk önce W, W, W. Ha. Şimdi bire gene basalım. E siz isterseniz tek bunu da yapabilirsiniz. Ama ben buna renk de ekleyeceğim. Farklı farklı. İlk önce burada yazan göre Alt Z'ye yapmak gerekiyormuş. Alt Z. Bunu açtık. Sonra wireframe moduna geçtik. Biraz göz yoruyor. üçe basalım. Gördüğünüz gibi modelimiz böyle bir şey oldu. Ama bunu düzeltebiliyorsunuz. Biliyorsunuzdur. bire gene basalım. Burayı seçelim. Bakayım tamamen seçmiş miyiz? Aynen. bire basalım. Burayı seçtik ya. Ee, materyal kısmına gelelim. Burada Assign, Select, Deselect var. Şimdi arkadaşlar ben bunları pek fazla bilmiyorum ama bunu da yalan, yalan etmeyeyim yani. Bakın ben Fenerbahçeli olduğuma göre ben şöyle yapacağım. Galatasaraylılar da kendini yorumlarda belirtsin. Ee, arkadaşlar e, şeyim ama Fenerbahçeliyim ama en sevdiğim şey oyuncu Icardi, çünkü arkadaşlar Icardi harbiden iyi oynuyor yani, onu da şey yapmayalım. Neyse bu konulara geçelim. Şimdi bu materyal zaten bu cismin kendi materyali. Şunu şöyle gene alalım. Böyle bir şey olduğu için ya şuraya alırız. Bak. Buraya alırız. Tamam. Şöyle bir yere alalım. Eski boyut ya da böyle bir yere alalım. Sizce hangisi? Bence arkadaşlar bakın bu renk de önemli. O renkler de önemli. Bence böyle olsun. Böyle ortada e, şey olsun. Ortada sarı rengi olsun. Hemen buradan New'e basalım. Buradan sarı rengini çıkartalım. Arkadaşlar sakın şöyle bir şey yapmayın ha. Gidip de ya bu adam yani bu çocuk böyle yaptı. Ben de direkt şunu sileyim. Sonra da bundan yapayım. Öyle ben denedim olmadı. Uyarayım istedim sizi. Ona göre sarı yaptık. Ben bu tonlara ayarladım. Essing dedik. Bir şey görünmedi değil mi? Ama buraya basıp taba basarsak gördüğünüz gibi çok pürüzsüz bir şekilde olmuş. Buradan daha net görünsün diye Şimdi biz ışık ayarlarını falan da yapacağım. Animasyon da belki yapabilirim. Ama animasyonda fazla iyi değilim. Ben modellemede iyiyim gibi düşünüyorum. Bir de gene basalım. Hmm, Gene buraya geçelim. Alt Z zaten vardı değil mi? Aynen. Abi şimdi ise kafalar karışmasın diye ben artık bunu da yapacağım. Ee, hop, aynen. Şimdi ben artık kafalar karışmasın diye, yani renklerin uyuşmama, oluşması için yani burada yapacağım. Gene new, sonra da mavi lacivert şeylerini alacağım. Direkt şöyle de yapabiliriz. Çat. Ama ben öyle yapmayacağım. Şöyle yapacağım. Şurayı seçelim. Ee, kapağı ne olsun? Ya da şu kapağıyla beraber alalım buranın hepsini. Şimdi ise Assign'e basalım. Ve gördüğünüz gibi böyle bir yer oldu. Sonra gene New'e basalım. Mavi yapalım. İsterseniz siz bunu atıyorum blue. Sonra cama. Ee, blue bir one ee, yellow, ne bileyim İngilizcenin açsın, white diyelim. Şunu da kapatayım. Ee, bunu şuralara alacağız değil mi? Aynen. Arkadaşlar mesela atıyorum siz böylesiniz, W'dasınız. B'ye basarak da alabiliyorsunuz bu arada. Onu da bildireyim dedim. Şimdi Blue'ya gelelim. Assign diyelim. Ve arkadaşlar bitti. Böyle bir modelimiz çıkardık. Altı da şöyle kapatalım, kapatırız. Şöyle. Biraz şunu büyütelim. Şunu da kapatalım artık. Olmadı. Ee, ne yapalım? Şöyle şunu küçültelim o zaman.
Öyle yapacaksak şuraların hepsini seçelim. Ya da yapmayalım öyle bir şey. Eğer arkadaşlar şu kapakları kapatmak istiyorsanız, dur ben şundan bir çıkayım. Heh. İlk önce buraya geçersiniz. Sonra böyle yaparsınız. Sonra B'ye basıp çat diye alıp sonra ise ne yaparsınız biliyor musunuz? Ee, heh. F'ye basarsınız. Tab'a basarsınız. Pardon. Geri aldım. Allah. Ölmüş be. Keşke hiç yapmasaydık. O zaman geri alacağız. Allah. Alıyoruz şu an. Allah, çok geri aldık. Neyse ben şunu da artık öğrendim. Heh, tamam. Arkadaşlar ileri, ileri almak ise şöyle Shift C T R L Z. Bunu nereden öğrendim diyeceksiniz. Sırlar verilmez. Meslek sırrı. Ama ben size verdim. Biraz garip. Şuna bak. Neyse. Arkadaşlar bir de bu da size bir ipucu olsun. N'ye basıp e, Tool'a girip, pardon View'a girip kamera tool'a basıp böyle yapabiliyorsunuz. Buradan nasıl çıkacağım derseniz bunu kapatmanıza gerek yok. Sıfıra geri basın. Zaten çıkıyorsunuz. Mesela kısa bir animasyon yapalım. Şöyle bunu, bu modeli tanıtalım. İlk önce fare tekerleğiyle uzaklaştıralım. Eğer laptop kullandırıyorsun, kullanıyorsanız şöyle ellerinizle şöyle yapın. Böyle yapın. Şunu şöyle alalım. Biraz yakınlaştıralım. Tam bunun boyutuna göre yapacağım. Sonra abi biraz şunu ne yapacağım biliyor musun? Nesne kısmına gireceğim. Şu, şu. Şöyle bakalım. Şöyle açalım. Biraz bunu böyle alalım. Şu kısmı hiç görmek istemiyorum. Şöyle alamadım diyoruz. Ee, o zaman şöyle yapalım abi.
Bunu böyle yapalım. Ya da öyle bir animasyon yapmayacağım. Sadece kamera oynayacak bu animasyonda. Bir dakika. Kamerayı seçtik. Kamera bir kere oynadı. Sonra buraya gelelim. Böyle yapalım. Şimdi ilk önce bunu durduralım. Sonra buraya bakalım, baktıralım. Sonra bunu gene açalım. Bunu böyle yapalım. Umarım istediğim bir şey olur. Neyse. Bakayım. Bir de şöyle izleyelim isterseniz. Tamam. Of, biraz iğrenç olmuş. O zaman görüşürüz ve bye bye. Neyse şunu son bir kez göstereyim. Efsi olmuş çünkü. Durun. Şuradan şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Efsi durmamış mı ya? Yani arkadaşlar böyle bunu yapmak için yirmi yılımız <laughs> şaka lan şaka. Arkadaşlar şöyle bir şey yapsam. Yok, hiçbir şey değişmedi ya. Bunda da hiçbir şey değişmedi. Bence şu Shade Smooth var ya, ondan bence bu değiştirecekler kısmından bunu eklemek, bu Subdivision'ı eklemek daha iyi bence. Siz ne diyorsunuz? Yorumlara fikirlerinizi yazın. O zaman görüşürüz. Dur şöyle bir şey alayım. Durun. Şöyle bir fotoğraf alayım mı? Nasıl? Aha. Tamam. O zaman görüşürüz. Bay bay.